İsmail'den mektup gelmiş. Para koymamış içine. Sigortalı bir iş bakıyorum ben kendime.
Tükürüğüne çıksaydı tükürük peşine düşerdik.
Sonra da git aşağıya elmasımı al. Kadın adamının yanında olacak.
Sigortalı bir işe gidiyorum. Yaşım geç diye yüzüme bile bakmıyorlar. Hele İsmail bir tezkere bıraksın. Göstereceğim ben onlara. İsmail'im kalsın askerde. Hem kendini kurtarır hem de bizi.
Ölürüm de olmaz.
Herkesi helalinden cehenneme çağırıyor.
Benim bir tane oğlum var.
Sen niye anlamak istemiyorsun ya? Ölmemi istiyorsun nefes darlığından. Ben yapmıyorum ki. O kendiliğinden oluyor. Kömür işinden niye çıktığımı biliyorsun. Ciğerlerim iflas etti. Ölem de kurtul. Nerede bu paralar? Mis gibi kokuyor.